Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partiler kapatılmamalı, kişiler cezalandırılmalı dedi. Tartışmada başladı. Fezlekeler hazırlandıktan sonra süreç için düğmeye basılacak. Fezlekeler meclis komisyonunda ele alınacak.
Ülkemizin birliğine, beraberliğine, huzuruna, kardeşliğine balta vuran bu ihanet şebekesinin hak ettikleri dersi milletimizden ve hukuktan en kısa sürede alacaklarına inanıyorum.
HDP'nin eş başkanlarına yönelik bu sözlerini Suudi Arabistan'dan dönüş yolunda bir adım ileri taşıdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan dokunulmazlıkların kaldırılmasını işaret etti ve tartışma başladı.
Dokunulmazlıkları kaldırmak, siyaset yasağı uygulamak gibi bayağı yöntemlere icabet ediyorsanız bu sizin aczinizin ifadesidir.
Demokratik Toplum Kongresi'nin ardından atıldı adım. O kongredeki açıklamalara iki ayrı soruşturma açıldı.
Başka bir demokratik ülkede yapılmış olsa o siyasi parti hakkında derhal kapatılma davası açılır ve kapatılır.
Parti kapatma değil ama kişiler cezalandırılmalı dedi Cumhurbaşkanı. Dokunulmazlıkların kaldırılmasını işaret etti. Peki dokunulmazlıklar kaldırılabilir mi? Öncelikle soruşturma kapsamındaki isimler için fezlekeler hazırlanacak. Adalet Bakanlığı'na gidecek o fezlekeler. Oradan Başbakanlık ve sonrasında da meclise. Fezlekeler meclise geldikten sonra süreç başlayacak. Dokunulmazlık dosyaları alt komisyonda ele alınacak. Son aşama genel kurul.
Aytuğ Atıcı.
Dokunulmazlıkların kaldırılması Meclis Genel Kurulu'nda oylanıyor. Oylamada toplantıya katılanların yarıdan bir fazlasının oyu yeterli olacak. Yani AK Parti tek başına da dokunulmazlıkların kaldırılması için harekete geçebilir. Fezlekeler Meclis Genel Kurulu aşamasına geldiğinde MHP de destek verebilir. Bugüne kadar meclis DEP'li milletvekilleri de dahil toplam 40 milletvekilinin dokunulmazlığını kaldırdı. Meclis gündeminde halen HDP'lilerle ilgili 300 civarında dokunulmazlık dosyası bekliyor.